Eğer bunu nefsi az yemekle, bir mürşid-i kamiller rabıtası bağlı tamam olmakla, abdestli durmaya devam, nafile ibadetleri zikrullah'ın çokluğu, her an ölümü mezarı da gözünün önünden gidermemek suretiyle çalışırsa, vücuttaki şu organlar, göz, dil, el, ayak, kalp artık nefse karşı çıkarlar. İtaat etmezler. İtaat eden, rey veren kimse kalmayınca iktidardan düşer nefis. Ölmez de iktidardan düşer. İktidardan düştü müydü ruhu sultanı geçer iktidara. Ruhu sultanı çıktı mıydı ahlaklar değişir. Göz haramdan kapı, kapanır. Dildeki sözler, dilden söyleyen kelamlar, gıybet, mala yani, yaramaz sözleri terk eder. Kalbi mundar arzulardan temize çıkar. Kanunlar değişir artık. Cömertlik tamamen gelir. Halim gelir. İnsanlara acımak, şefkat, merhamet gelir. Ne kadar güzel ahlak var onlar gelir. O zaman derviş olur. Devri döndürdüğü için. Eşref sen derviş oldun mu? Kendi nefsini bildin mi? Nefsin bu kötü yaramaz karakter huylarını bilmek. Şurada ahırdaki bir dört ayaklı hayvanı boşandır. Nerede ziyanlık var oraya gider. Nefis de böyle. İktidardan düştü müydü kanunlar değişir. Devir döndü, derviş oldu. Eski huylar, eski ahlaklar değişmediyse derviş olamadı.